Yo, I ain't never been with a body. She calm, so me add her to the tally.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev tanıtımı, yine ev tanıtımı Freyalarım. Size Freyalarım diyeceğiz. Evet. Başlayalım. Burada gördüğünüz gibi oturaklarımız falan var Freyalarım. Yani hızlanmış şekilde alınmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar biraz hızlı, yani çok uzun sürüyorum. Seva başlayalım. Gördüğünüz gibi ben size göstereyim. Ve hızlı bir şekilde başlayalım.
Contando, contando, rezando que seas lo que ando buscando.
Arkadaşlar durdurdum hızlanmış çekimi. Gördüğünüz gibi kardeşim ve köpeğim var. Kardeşimin ismi Mila, köpeğimizin ismi de düşünüp gelelim. Düşündüm, onun ismi de Melo olacak. Melo. Evet, memnun oldunuz ikiniz de. Kardeşim Mila, konuş Mila. Merhaba arkadaşlar, ben Mila. Şöyle evlatlık aldım. Ben devam edelim.
Tapi semua sama. TikTok, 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 TikTok.
Şimdi üst kata geldik. Mila eşyalarını koyacak. Böyle oldu. Çok güzel yani yerleştirdik. Eşya aldık Mila için. Eski yaşa göstereceğim diğer videolarımda. Nasıl, nerede yaşıyordum eski evim. Arkadaşlar diğer evim silindi. Yani bir tane mod yükledim. Hem koyayım hem de sonra konuşalım. Mod yükledim. Ondan yapıyoruz. İşte bu kadar. Ben hızlandırmasını çekime devam etmek istiyorum ama biraz konuşmak istiyorum. Freyalarım. Mila'yı sevdiniz mi? Mila çok iyi bir kız bence. Yani böyle Mila ve çok eğleneceğiz Mila'yla. Diğer videolarda geçelim. Otur sen Mila orada. Tamam ya. Ay ne yaptım ben ya. Hadi devam edelim. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoyu beklemede kalın. Mila ve Melo'yu sevdiğiniz için beğenmeyi ve abone olmayı. Görüşürüz. Görüşürüz.